Karıştırılmasından devam edeceğiz. Formüllerinde benzer iyonlar bulunduran çözeltiler diyor. Şimdi formülleri demek ne demek? Bir tane tepkimen vardır. AlSO4 bulundurur. Bir tanesi AlNO3'tür mesela. NO3, 3, 4, 2 falan bir şeyler koyalım buraya. Burada ne oluyor arkadaşlar? İkisinde de ortak alüminyum var ama farklı formüller bunlar. Bunlarla ilgili benzer iyonlu alüminyum burada iyon olarak kabul ediyoruz. Çözeltilerin karıştırılmasıyla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi bize bir tane formül vermiş. M1V1 şu K formüldeki ortak iyonun sayısı. K'yı unutmuyoruz. M1V1 K1 artı M2V2 K2 kaç tane varsa 3 tane iyon varsa M3V3 K3 olarak da geliyor. Sonra eşittir ortak iyon çarpı toplam hacim olarak formülü yazmışız. Formülü unutmayalım. Önemli. Yıldız koyduk. Devam ediyoruz. Şimdi bize bir soru vermiş. Sorumuza bakalım. Sorumuz bize ne anlatıyor? 0,2 molar 100 mililitre Al2SO4 3 yani alüminyum neydi arkadaşlar? Sülfat. Alüminyumumuzun değerliği kaç? Artı 3 olarak gözlemliyoruz. Çözeltisiyle 0,3 mol molarite derişimde 100 mililitre Al alüminyum nitrat çözeltisi karıştırıyormuş. Neyi karıştırıyormuşuz? Şuraya yazalım. Sonra videoda benden gözükmüyor. Al2SO4 3 ve ne karıştırılıyor? Alüminyum nitrat karıştırılıyor. NO3 hop 3 çözeltisi karıştırılıyormuş. Bu çözelti karıştırıldıktan sonra son çözeltideki alüminyum, sülfat ve nitrat iyonlarının molar derişimlerini soruyor bize. Bakalım şimdi çözeltileri karıştırıp bir tepkime denklemi oluşturmadan önce bizim milli formüllerimizden biri neydi? M eşittir N bölü V değil miydi? Evet. Ben neyi biliyorum? M'i biliyorum burada. V'yi biliyorum. Bana ne lazım? N lazım. Kalemimizin rengini değiştirelim. N eşittir M çarpı V formülünü kullanacağım. M eşittir N çarpı V formülünde bunun için yerine yazdığım zaman molarite kaç? 0,2 mililitreyi litreye çeviriyoruz. Çarpı 0,1 100 mililitreden gelen ne geliyor? 0,02 mol neyimiz varmış bizim? Bundan 0,02 mol varmış.
Ondan sonra bir de nitratlısı için yapalım aynı şeyi. Şu formülü uygulayarak. Ne yapıyoruz? N eşittir M çarpı V. Burada M'im kaç? 0,3 mililitrem 100 mililitre. Çevirdim litreye 0,1 oldu. Ne oldu? 0,03 mol bundan oluşturduk. Nerede o? Şundan da 0,03 mol oluşturduk. Şimdi bize ne soruyor? Bunları yazdıktan sonra biraz kirlettik. Genel formülden ben şuradan bir temize çekeyim. N eşittir M çarpı V'den bu 0,02 gelmişti. Bu da 0,03 gelmişti. Bize ne soruyordu başka? Son çözeltideki iyonların molar derişimini soruyor. Şimdi biz bunları tek tek hesapladıktan sonra suyun içine attık. Al2SO4 3'ü attık suyun içine. Ne olarak çözündü? Alüminyum gördüğünüz gibi değerliğini geri verdi. Artı 3 ve SO4'ün de değerliği eksi 2. SO4 2 eksi şeklinde yazdık. Neydi bizim alüminyum sülfat molarımız? 0,02. O zaman bundan da 0,02 oluşuyor. Bundan da 0,02 oluşuyor. Farklı bir kalemle alüminyum nitratımız için yazalım. Alüminyum NO3 3 attık suyun içine. Alüminyumun tekrar değerliği artı 3, 3 artı artı NO3 eksi şeklinde yazdık. Bunun da 0,03 mol girdiğini 0,03 molde çıkacağını biz birebir çıktığını bildiğimiz için ve stokiyometrik katsayısı da gördüğünüz üzere hepsinin bir stokiyometrik katsayılarına dikkat etmek gerekiyor. 0,3 girerse 0,3 çıkacağını biliyoruz. Bize şimdi Al3 için sormuş. Hemen bakalım. Burada alüminyumum gördüğünüz üzere 0,02 molar. Burada 0,03 molar. Alüminyum için yazacak olursam Al artı 3 molar derişimi 0,02 artı 0,03 bölü neydi arkadaşlar? Çözünen bölü çözücü. O zaman benim çözücüm burada 100 mililitrem var. Burada da 100 mililitrem var. Bunlar bir karışım. Ne oldu? 200 mililitre. 200 mililitreyi de litreye çevirmem lazım. Ne oldu? 0,2 litre olarak geldi. Buradaki işlemi yaptıktan sonra ne geliyor? 0,05 bölü 0,2'den ne geliyorsa arkadaşlar onu da size bırakayım. Ondan sonra sonuç bitmiş oluyor. Alüminyumumuzun molar derişimini bulmuş oluyoruz.
SO4 2 eksi için bakalım. Nerede SO4 2 eksimiz? Gördüğünüz gibi 0,02 molar. Tekrar toplam V toplam çözücümüz 0,2 litre. Tekrar gelen sonuç neyse SO4'ümüzün iyonlarının molar derişimi oluyor. NO3 eksi ne oldu? NO3'ümüz kaç burada? 0,03 gelmiş. 0,03 bölü 0,2 litre. Neydi arkadaşlar bu? 200 mililitre. Şuradan 100 ve şuradan 100 gelmişti. 100 artı 100 200. Hop 200 de çevirdim mililitreye, 0,2 litre oldu. Buradan da işlemi yaptığımda nitratın iyon molar derişimini bulmuş oluyorum. Ne yaptım? Sadece M eşittir N bölü V formülünden N'i çektim. N eşittir M çarpı V yaptım. M'i verdi bana. V'yi de verdi. Formülde yerine yazdım. Kaç molar olduklarını buldum ikisi için ayrı ayrı. Zaten ben bundan 1 giriyorsa 1 çıktığını bildiğim için suda ben bunları iyonlaştırdım. İyonlarını ayırdıktan sonra da tekrar 0,2 molar çıktığını gözlemledim. Ama mesela burada alüminyumun katsayısı bir şekilde 2 gelseydi buraya 0,03 değil 0,06 yazacaktım. Ama 2 değil 1 geldiği için 0,3 yazdım. Stokiyometrik katsayılara dikkat ediyoruz. Ondan sonrası da zaten çözünen bölü çözücü formülünden yerine geliyor. Ekstra hiçbir şey yok. Bu normal formül. Deminki M1V1 K1 artı M2V2 K2 eşittir ortak iyon çarpı V toplam formülünde ikinci bir yoldan kullanabiliriz arkadaşlar. Bu birinci yol. Bunu unutmayın. Şimdi bunu temizleyip ikinci yoldan bakalım. Hangisi daha kolayınıza gelecekse onu kullanabilirsiniz. Ama formülü hatırlamadığınız zaman da bunları hemen iyonlaştırıp direkt bu formülden de yerine geldiğini görmüş, gözlemlemiş oldunuz. Şimdi ikinci yol yazalım şuraya. İkinci yolda formülümüzü yazalım. M1 çarpı V1 çarpı K1 artı M2 çarpı K2 yok V2 çarpı K2 eşittir. Şuraya iyon derişimi, ortak iyon derişimi X olarak gösteriyorum. Çarpı V toplam yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra M1'imiz neydi? Hop 0, 2 yazdım. Geri alalım, maviyle yazayım. Formülden farklı dursun. Maviyi aldım. Şimdi ne vermiş bize? 0,2 molar 100 mililitrede çevirdim litreye, ne geldi? 0,1 geldi. K1'im neydi? K1 neydi arkadaşlar? Ortak iyonum. Burada kaç tane ortak iyon var?
İki tane ortak iyon var. O zaman 2 ile çarpacağım. M2'm neydi? Hop 0,3. V2'm neydi? Gene 100 mililitre çevirdim. Aslında bunu çevirmeye de bilirsiniz, çevirebilirsiniz. Burada litre olarak bana formül vermediği için ekstra çevirmeme gerek yok ama biz çevirelim, bize kolaylık olsun. Ondan sonra K2'm de neydi? Şuradaki ortak iyon derişimime bakıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi AL'den bir tane var. Bir tane olduğu için de ne yazıyorum buraya? 1 yazıyorum. Buna alüminyumun artı 3 olduğunu biliyorum. V toplamında neydi? 100 100 daha 200 mililitre. Şunları 0,1'leri 100 olarak düzelteyim arkadaşlar. Mililitreden gidelim. Bu da 200 olsun. 50 kere çevirme yapmayalım. Ne oldu şimdi? Şunu şöyle siyah kalemle 100 yazayım ki şunlar çarpı çarpı. Yanlış mı? K2 tamam şu. Hop hop hop. 100. K2'yi de yazdım. Bu bu. Bu da bu. Ondan sonra ne yapıyorum arkadaşlar? İkinci yolda yerine yazdım. İşlemlerimi yapmam gerekiyor. İşlemleri de yapalım. Nasıl yapıyoruz? Matematik işlemi. Buradan ne geliyor? Alüminyum artı 3'üm. Bunu bu tarafa attım. İşlemi yaptım. Alüminyumum 0,35 mol geliyor. Şimdi bize diğerlerini de sorduğu için nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu sefer formülde alüminyum biliyoruz kabul edip buralara SO4 ve NO3 koyarak tekrar işlemimizi aynı formülden yapıyoruz. Ama formülde karışıklık çıkar mı? Unutabilirim. K'yı unuturum, V'yi unuturum, çevirmeyi unuturum. Demin ki M eşittir M bölü V formülü daha kolay olacaktır sizin için. Aynı şekilde sadece formülde yerine koymayı unutmuyoruz. Devam ediyoruz. Temizleyip bakalım ne varmış sırada. Şimdi karıştırılan çözeltilerde varsa çökelme demiş bizim için. Bakalım çökelme olunca ne oluyormuş? Suda çok az çözünen maddelerin iyonlarını içeren çözeltiler karıştırıldığında iyonlar kimyasal tepkime verilerek suda çözünmeyen çökeleği oluşturabilirler. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Mesela suda ne çok az çözünür? Diyelim şeker attık. Şeker çok az çözündü. 100 gram suya 1 kilo şeker attık. 1 kilo şekeri 100 gram su çözebilir mi? Çözemez. Burada bir şeker çokluğu, bir çökelme olacaktır. Gördüğünüz gibi su şekeri çözemedi. Çözmesinden daha fazla şeker yüklediğimiz için burada bir çökelme oldu. Oluşan çökeleğe de işte suda çözünmeyen çökelek diyebiliriz.
Sadece suyumuzu düşünüyoruz. Dibine çökeceği mesela 100 gram su, 100 gram şeker çözebiliyorsa 101. gramda en son dibinde 1 gramlık bir şeker çökeleği gözlemleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Sonra bir tane daha örnek vermiş bize. Örneğimizde mor kalemle çözelim. Hadi bakalım. Ne demiş? Bir tane 0,2 mol 100 mililitre AgNO3 gümüş nitrat çözeltisiyle 0,1 mol sodyum klorür. Neydi? Sofra tuzu karıştırıldığında gümüş klorür katısını oluşturuyorlarmış. AgCl'nin suda çözünmediğini varsaydığımıza göre suda çözünmüyorsa demek ki bir katı oluşturmuş. Ne bu? Çökelek olduğunu anlıyoruz. Suda çözünmüyor ama sulu çözeltide oluyor. Sulu bir çözeltide karışıyor. Dibe çöktüğüne göre gümüş klorür katımız var. Şimdi ne istemiş bizden? Tepkimenin denklemini yazmamızı istemiş. Yazalım. Ag NO3 girmiş NaCl ile. Şimdi arkadaşlar gümüş nitratın kendisi katı. Sofra tuzu yani NaCl'nin de kendisi katı. Ben bunları bir tepkimeye sokmak için ikisini de suyun içine yani aqua yazarak tepkimeye sokuyorum. Soktum tepkime, çubuğumu çektim, okumu çektim. Ne oluşturdu? Şimdi suda ne oldu arkadaşlar? Bu Ag artı oldu. NO3 eksi oldu. Bu ne oldu? Na artı Cl eksi olmadı mı? Şimdi bu Ag geliyor hop bu Cl'ye AgCl olarak bağlanıyor. Bu NO3'te bu Na'ya yani sodyuma geliyor. Na, NO3 olarak bağlanıyorlar. Yani tekrar anyonlar katyonlarla beraber tepkimeye girmiş oluyor. Güzel yazalım. Şu tahtaya da güzel yazmayı öğreneceğim sizin için. Güzel küçük küçük yazalım. Ag, NO3 soktuk. Na, Cl soktuk. Tabi bunların suda olduğunu unutmuyoruz. S yazarsak arkadaşlar bunların sıvı olduğundan bahsederiz. Unutmuyoruz. Aqua'yı kasteden A ve Q harflerini kullanıyoruz. Ne çıkardık? A, G, C, L katısı. Burada bize katı olduğunu söylüyor. Artı NaNO3, NaNO3. Herhangi bir çökelmeden bahsetmiş mi bize? Bahsetmemiş. Demek ki bu hala suyun içinde duruyor. Tepkime denklemini yazın. Tepkime denklemini yazdık. Kaç mol AgCl katısı çöker demiş. Şimdi hemen ne formülümüzü kullanacağız? Neyimiz vardı arkadaşlar? N eşittir M çarpı V değil miydi? M'imiz ne? AgNO3 için 0,2 çarpı litreyi, mililitreyi litreye çevirdim. 0,1 geldi 100 mililitreden. 0,02 mol bundan var. 0,2 mol Gördüğünüz gibi NO3 katısı var. NaCl ne kadarmış arkadaşlar? Aynı formül değerini yazarsak 0,1 mol varmış. 100 mililitreyi de çevirdik. 0,1 oldu. 0,01 molde NaCl'miz varmış. Şimdi şu kısmı temizleyelim. Bulduk ne kadar mol olduklarını. Ondan sonra mavimizi alalım, siyahımızı alalım, kalemimizi de alalım. Şimdi arkadaşlar bundan 0,01 varsa ben 0,02'lik bir miktar kullanamam. Demek ki 0, farklı kalemle yazayım, farklı gözlemlensin. 0,01 mol AgNO3 yani gümüş nitrat katısı kullandım. 0,01 mol NaCl yani sodyum klorür yani sofra tuzu kullandım. Birebir oranda çıkacakları için 0,01 AgCl oluşturuyorum. 0,01 de NaNO3 oluşturuyorum. 0,02'den 0,01 çıkarsa 0,1 kalır. Bundan kalmaz. Bunlardan da 0,1 çıktığını gözlemliyoruz. Şimdi bize ne demiş? Kaç mol AgCl katısı çöker? Gözlemlediğiniz üzere arkadaşlar 0,01 mol AgCl katısının çöktüğünü gözlemliyoruz. Artan iyonların derişimlerini hesaplayın. Şimdi NaCl artmadı. Bizim neyimiz arttı? AgNO3'ümüz arttı ve neyimiz? AgCl ve NaNO3'ümüz arttı. Şimdi biz bunları nasıl şey yapacağız? Derişimlerini hesaplayacağız. Tekrar suya atacağız. AgNO3 attık suya. Ag artı artı NO3 eksi şeklinde çöktü. AgCl'yi de attık. Ag artı Cl AgCl pardon aynı şekilde Ag artı artı Cl eksi olarak çöktürdük. Nano 3'te Nano 3 yani sodyum nitrat. Na artı artı Na artı artı NO3 eksi şeklinde çöktürdük. İyonlarının da derişimini bulmak için kaç girmişti? 0,02 girmişti. Hop bu da 0,02, bu da 0,02. AgCl'miz kaç? 0,01. AG'de 0,01, Cl'de 0,01. Başlarındaki stokiyometrik katsayılar 1 olduğundan dolayı 2 olsaydı 0,02, 3 olsaydı 0,03 yazacaktık. Unutmuyoruz. Nano 3'ten de 0,01 çökmüştü. Tekrar 0,01 sodyum, 0,01 de nitrat çöktüğünü hesaplıyoruz. Derişim hesabı yaparken de ne yapıyorduk arkadaşlar? Onu da şurada göstereyim. Bir tanesi için sodyum için göstereyim arkadaşlar. Sodyum ne kadardı?
0,01 0,01 çöktüğünü gözlemledim. Benim 100 mililitre burada var. 100 mililitre burada var. Toplam 200 mililitre litreye çevirdim. Çözünen bölü çözücüden 0,02 geldiğini biliyorum. Tekrar işte artı iyon derişimi dediği için işte sodyum için bulduk. NO3 için. Hepsinde çözünen kısmına kaç mol çözüldüyse yazıyoruz. Çözücü kısmına da toplam V toplamı yazmayı unutmuyorum. O şekilde işlemi yaparak hepsini ayrı ayrı bulabiliyorum. Temizleyip devam edelim. Hepsini tek tek bana hesaplatmayın. Sadece sodyum gösterdim. AG'yi de 0,02 yazıp 0,2'ye böleceksiniz. O şekilde devam edeceksiniz. Şimdi yeni bir soru vermiş bize. Ne demiş? 0,2 mol potasyum oksit KOH çözeltisi tamamen nötrleştirmek için 0,1 mol Hasan 2 Salık Osman 4 çözeltisinden bu arkadaşlar asit, bu baz gözlemlediğimiz üzere ne oluşacak? Tuz oluşacak bir tane. Bunu gözlemleyebiliyoruz artık asitle baz verildiğine göre. Kaç mililitre kullanmalıdır demiş bize. Bakalım. Şimdi neyi vermiş tepkimemiz? Tepkimemiz ne? KOH artı tamamen nötralleştirmek için H2SO4, H2SO4 tepkimeye soktuk. Şimdi bunu nasıl düşünüyorum? K artı OH eksi değil mi? Diğerini nasıl düşünüyorum? H artı SO4 2 eksi şeklinde düşünmüyor muyum? Evet. Demek ki bu K SO4 ile OH'da gelip burada H'la bağ yapacak. Gördüğünüz gibi tuz ve su çıkartıyoruz. Soktuk tepkimeye. Ondan sonra ne oldu? K2SO4 geldi artı H2O geldi. Şimdi bir tane K girmiş. İki tane K çıkmış. Şuraya hemen 2'yi koyduk. 2K girdi. 2O burada var. 6. Ondan sonra gördüğünüz gibi 2, 4, 5, 4, 5, 6. Şuraya da ne koyacağız? Şuraya da bir tane 2 koysak. 2, 6 burası. Hop. 4, 6 burası. Tamam, eşit oldu. Ondan sonra H'larımızı kontrol edelim. 3 tane hidrojen girdi. Burada kaç tane? 2, 2, 4 tane hidrojen girdi. 4 tane hidrojen çıktı. Bir tane S girdi. Bir tane sülfat çıktı. Bir tane sülfat girdi. Tepkimemiz denk oldu. Suyun ve KOH'ın başına 2 yazarak. Ondan sonra bize ne demiş? Nötralleştirmek için bu çözeltiden kaç mililitre kullanmalıdır demiş. Şimdi baştaki stokiyometrik katsayılarıma dikkat ediyorum. Bunun da görünmeyen biri var. Demek ki bundan 2 mol girmiş. Bundan da 1 mol girmiş. Ben bunu gözlemleyebiliyorum. Bana ne demiş soruda?
Çözelti miktarlarını vermiş ikisi için de. Ben hemen M eşittir N bölü V'den N eşittir M çarpı V formülünü kullanarak ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. Yazdım 0,2 300 mililitreyi litreye çevirdi. Ne oldu? 0,3 mol. Ne geldi? 0,06 mol geldi. Ne için? KOH için geçerli. Şimdi 2 molü 0,06 ise 1 molü de arkadaşlar 0,03'tür. Çünkü yarı yarıya bir oran var aralarında. Şimdi bundan 0,06 girdiyse bunun 0,03 girdiğini anlayabiliyorum. Bundan 0,03 alınmalıdır. Bak bana demiş ki çözeltisinden kaç mililitre kullanılmalıdır? 0,03 mililitre alınmalı. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu 300 mililitreye tamamlıyoruz. Ve çözeltisinden bu kadar kullanmamız gerektiğini anlıyoruz. Şu mol 0,03 mol alınarak 300 mililitreye tamamlanıyor. Sadece tepkimeyi yazdım ama tepkimenin denk olmadığını biliyorum. İyonlarını ayırdıktan sonra tepkimeyi denkleştirdim. Sonra stokiyometrik katsayıları kullanmanın mol için bendeki önemini anladım. 0,06 geldi buradaki formülümden ama 2 mol için 0,06 olduğunu bildiğim için 1 molün de 0,03 olduğunu anladım ve tepkimede geri kalan yerlerine yazdım. Devam edelim. Edemedim. Bir tane daha soru vermiş. Bu soruyu da siz çözün. Bir tane soru çözün. Bunu akşam bana WhatsApp'ta atarsınız. Anlayıp anlamadığınızı <coughs> anlarım ben de. Çözelti yoğunluğu. Çözelti yoğunluğu deyince şimdi aklımıza ne gelecek? Bir çözeltinin kütlesinin çözelti hacmine oranı çözeltinin yoğunluğudur. Kütle zaten ne arkadaşlar? Kütle deyince aklıma kilogram, gram geliyor. O hacim deyince de ne geliyor? Litre, mililitre geliyor. O zaman gördüğünüz gibi biriminin de gram bölü mililitre olduğunu gözlemliyorum. Kütle bölü hacim yani. Örneğin 400 mililitre X sulu X çözeltisinin kütlesi 500 gram ise D eşittir M bölü V değil miydi benim yoğunluk formülüm? Ondan sonra yerine yazdım. M kütlesini vermiş, mililitresini vermiş, hacmini vermiş. Oradan da 1,25 gram bölü mililitre olduğunu gördüm. Burada bana başka bir tane formül vermiş. Kullanacağım önemli bir formül vermiş. Molarite formülünü vermiş. Molarite yoğunluk ve kütlece yüzde derişimin arasında şu bağıntı vardır diyor arkadaşlar. Yüzde derişimi daha önce hesaplamayı öğrendim. Ondan sonra bu formülden gelen bir 10 katsayısı %10 olarak düşünmeyin. O formülün 10 gelen bir katsayı. D çözelti yoğunluğu, MA'da zaten maddenin mol kütlesi olduğunu biliyorum. Formülümü bildikten sonra gerisini formüle yazarak kullanıyorum. Formül basit. Dediğim gibi sakın bunu %10 olarak düşünmeyin. O 10 formülün içinde olan bir 10. Sakın onu karıştırmayın. %10 yazarsanız bütün sorunuz, bütün şeyiniz biter.
Burada bir soru vermiş. Neydi formülüm? D eşittir MA. Ne MA'ydı? Geri dönüyorum. Bakıyorum hemen. %10 çarpı. Bozduk. Nereye gittik? Her yere gittik. Neyse. Yüzde. Şuradaki elimdeki nottan bakayım. Tamam. Temizleyelim şunu. Yoğunluğunu vermiş bize. D eşittir 1,2 gram bölü mililitre. Kütlece %49'luk demiş. Yüzde işaretimizin yerine 49 koyacağımızı anlamışız. Sülfürik asitin derişimini sormuş. MA'mızın da bize 98 olduğunu vermiş. MA 98 gram bölü mol. Kütlemizde ne arkadaşlar? %49'luk diyor. Şimdi formülde yerine yazıyoruz. M eşittir, yani derişim eşittir. D çarpı yüzde çarpı 10 çarpı MA değil miydi? Yerine yazdım derişim için. D neydi? 1,2. Yüzde neydi? 49. Çarpı formülden gelen 10. Unutmuyorum, formülden gelen 10. Bölü MA 98. Buradan da matematiksel işlemi yaptıktan sonra derişimin kaç molar olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Burada kalalım arkadaşlar. Çarşamba günü nereden devam edelim? Yeni konuya geçecektik. Bakalım. Bunları siz çözün akşam. Çözemediklerinizi bana atarsanız molalitede kalalım. Molaliteden çarşamba günü işlemeye devam ederiz.